Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız hemen video. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars bir güncelleme getirdi ve oyundan ünvanlar falan ustalıklar kalkıyor, tabi başka yere gidecek. Ama arkadaşlar evet, daha fazla ödül almak için ben bir şey yapıyordum. Hepsini biriktiriyordum. Ama bugüne nasipmiş. Tüm ünvanları toplayacağız. Gerçekten üzücü. Ben hepsini altın 3 yapıp toplamayı planlıyordum. Neyse arkadaşlar, bugüneymiş maalesef, başlayalım Darling. Gördüğünüz gibi ya, bir sürü karakter var ve toplamadım çoğunu. Bir iki tane toplamışım sadece. Baktım ben. Dur, main'imden başlayalım. Evet arkadaşlar, main'im benim Angelo. Almaya başlayalım hemen. Profil simgesi ve evet, kana susamış. Tabii bunlar gitmeyecek ama şunları daha fazla almak için, yani zaten duymuşsunuzdur güncellemeyi. Bunu da hiç toplamamışım ya. Güç puanı, kredi, hiçbirini. Evet arkadaşlar, bu da benim ilk çok kupaya kastığım, yani ilk değil de bayağı kupayı en fazla buna kastım. Dikkat korsan. Aga be arkadaşlar, maalesef toplamak zorundayız ama siz de toplayın. Sakın bırakmayın, daha az ödül alırsınız söyleyeyim. Daha fazla ödül almak için mecburum tabii ki. El Primo, bir sürü altınım olacak en azından, onu seviniyorum. Aa, burada da. Bu arada gümüş 3'ten sonra kasmayın zaten. Onlar da verilecek. O ünvanlar, profil simgesi falan verilecek yine. Sadece gümüş 3'e getirin yetiyor arkadaşlar. Amber da gelecek bu videoda, evet. Ya da yok yok, Amber gelsin, bir şey olmaz. Evet, Kenji'yi de çok oynuyorum, seviyorum. Ve Amber geliyor mu? Yok, gelmedi daha. Bayağı gelişmemde yardımcı olacak ama iki tane kredi ne ya? Oyuncu simgelerini falan da alalım. Kenji'yi aldık. Shelly. Shelly'de bir tane varmış. Ve geliyor Amber karakterimiz.
Amber'ı da aldık. İyi oldu. Gizemli savaşçı. Ben burada arkadaşlar Byron'u seçeceğim.
Try some snake oil extract.
Devam edelim toplamaya. Şöyle dedik. Baz. Cidden bir sürü toplamışım. Altınlarım kaç olacak? Evet arkadaşlar, şu an herkes tahmin yazsın. Videodan sonra altınlarım kaç olacak? Yani videonun sonunda. Rozet tamam. Rozet diyorum. Neydi ya? Pin miydi? Kit. Kit'i de seviyordum. Yani kolay diye seviyordum. Artık kolaya gerek yok bence. İlk başladığımda seviyordum. Bu arada bu videoda Byron'u da açar mıyız? Miyav. <laughs> Onu alamıyoruz ama şu anlık. Colt. Bunu da seviyorum. İyiyim şeylerini mesela seviyorum. Mesela Colt. Piper'ı da sevmiyorum ama iyi oynuyorum. Angelo. Main Angelo zaten. En sevdiğim karakter Angelo. O Colt'un şeyi de geliyor. Neydi? Ünvanı mıydı? Galiba evet, ünvan. Güzeller güzeli. Colt'un ünvanını da aldık arkadaşlar. Devam edelim Brock'tan. Tamam, güç puanı, kredi. Ben bu arada tüm karakterlerimi gümüş 3 yapmayı planlıyorum. Çünkü bu etkinlik bayağı iyi olacak. Mesela Frank değil. Gerçi Frank'i daha yeni yeni kasıyorum. Bu video uzun sürebilir, bilmiyorum. Frank'teydik. Emz'i toplamışım. O zaman B'den devam. Güç puanı, kredi. Byron da açılacak galiba bu videoda. Nita. Doğru mu yaptım ya da bir karakteri atladım mı? Göremedim. Yok, doğru yapmışım. Altınlar işime yarayacak ama ya. Ona eminim. Gitgide düşüyoruz yani kademe olarak. Şu an hala bronz 3'leri topluyoruz. Ben bunları dediğim gibi gümüş 3 yapacağım. Çünkü iki kat ödülleri neden almayayım? Siz de yapın. Byron gelecek bu arada bu videoda, çok belli.
Mortis'teydik. Dynamike. Dynamike de güzel. Eğimli bir karakter. Yani atıcı olarak eğim. Nereye gideceğini falan tahmin ediyorum. Evet, Byron da geliyor. Altınım kaç oldu onu çok merak ediyorum ben ya. Byron'u da verin. Byron da geldi. Efsanevi karakter mi? Niye efsanevi veriyor ya? Chester mı şey mi? Meg'i alalım. Edgar o. Edgar'ı herkes sevmiyor. Toksik. Yani ben de çok sevmiyorum. Meg'i de alamayız arkadaşlar kesin bence. Onu diğer sezon alırız. Spike. Güç puanıma da bakmıyorum. Şu an hızlı geçiyorum. Çünkü sürpriz olsun. Niye olmasın ki yani. Ama bayağı param olduğunu diyecekken evet arkadaşlar parayı gördüm. Sağda gözüktü. Hatta siz de görebilirsiniz. Neyse tahmininizi yazdınız zaten. Ama ben yine de bakmayacağım oraya. Hangi karakterde kaldık? Draco mu? Yok. Berry mi? Yok. Surge. Evet, Surge'de kaldık. Arkadaşlar karakterler biterse ben 91K'ya kasacağım. Rico. Rico'yu da aldık. Levri Larry. Larry ile Levri'ymiş. Bu arada Mac de bayağı ilerliyor. Açılmayacak ama. Arkadaşlar etkinlik geldiği gibi her gün bence sınıra kadar kasın. Çünkü 1000 veriyor. Hatta 2000 veren de varmış, söylemediler. Bu Poco, bu Sandy, tamam Sandy'yi devam. O altınları da karakterler için kullanacağım arkadaşlar. Çünkü zorlanıyordum. Bazı karakterlerin 5 seviye arkadaşlar. Cidden 5 seviyede 500 kupa yapıyordum. Bayağı zorlanıyordum da. Normal olarak zor çünkü herkes karşımdaki belki 11-10 seviye. Hadi 11 değilse 7'dir. O bile güçlü. Çünkü arkadaşlar eşyaları açıyor mu? Yok. Aksesuarı mı ne açıyor ama? 1000 altın yine.
150 güç puanı. Neredeydik? Burada. Yok, burada değildik. Jessie'deydik. Cidden niye toplamadım? Arkadaşlar ben hepsini normalde bitirip bir video çekecektim. Ama olmadı. Supercell sağ olsun maalesef. Toplattırmak zorunda kaldı yani. Çok saçma bir şekilde. Bir yandan iyi oldu. Kullanacağım güç puanlarını, altınları. Colette'deydik. Yani bir yandan da ne gerek vardı? Ama biraz daha uzatırlarsa güzel olur. Artık kredi almıyoruz fark ettiyseniz. Çünkü krediye kadar gidebilmiş olmuyorum. Bronzda kalmışım hep. Evet, Mico'daydık. Jackie yani toplanmamış. Şimdi alacağız kredi. Uzun zaman sonra. Uzun zaman sonra. Gazı da alalım. Gazdan da bir kredi iyi. Bir de arkadaşlar efsanevi karakterler çok fazla kredi istiyor. Çok saçma bence. Yani bayağı bir altın oldu. Ben bunlarla ne yapacağım bilmiyorum. Ya da maxlayabilir miyim? Maxlayamam da. Sonra hesaplayacağım kaç elmasa bu altın alınıyor. Çünkü bayağı olduğuna eminim. 727. Arkadaşlar bir de güncelleme o kadar iyi ki şuradan anlayın. Mesela ben bir maç oynadığımda direkt gümüş 3 olacağım. Gümüş 2'yi bile alamamışım. Gerçi minnacık kalmış da. Yani bir seviye atlayacağım direkt. Öyle düşün. Jenny'i de aldık. Max'ı alalım. 8 bit'i alalım. Penny'yi alalım. Penny'yi de aldık. Bibi'yi alalım. Kaç tane kaldı hiç bilmiyorum ama yani ben yoruldum alırken. Az kalmış arkadaşlar. Neredeydik? Heh, buradaydık. Nani'yi alalım. Bir de daha çok efsanevi ve gizemli karakterlere abanın. Onlar daha iyi ödül veriyor.
Sizzle is ready to sizzle.
Evet, Ash.
Karakterleri tam olsa ben hepsini yapmaya çalışırım da. Yani bende şu an 74 karakter var. Hatta 72 idi. Demin iki karakter yeni çıktı. Çıkmadı hatta. Şeyden geldi gördüğünüz gibi kredilerle. Buster, Leon. Bu Leon şey miydi ya? Aa, bu da varmış bende. Leon'da bir sürü iyi kostüm var. Pam efsanevi kostüm vardı bundan. Bayağı yordu arkadaşlar şu an tıklamak bile. Çünkü tüm karakterlere tek tek giriyorum ve tıklıyorum. Ama değecek. Altınla tüm karakterleri maxlayamam ama çoğu karakterimi maxlayarım. Ha, Piper. Maxlama değil de mesela hepsini 8 seviye yaparım. Öyle düşünün. Ve bunlar yanmıyor normal mi? Evet. Ve bitti galiba arkadaşlar. Hemen hızlıca bir kontrol edelim. Yanıp sönen varsa bitmemiştir. Ama yok arkadaşlar. Normal olarak. Ve arkadaşlar 52.000 altın. Yuh diyorum cidden. Ve kaç güç puanı? 28.000 arkadaşlar. Ve bu 52.000 altın arkadaşlar. Tam tamına 2000 taştan fazla yapıyor galiba. Tam emin değilim. Yani 2000'e yakın ya da daha fazla arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hoşça kalın.